Hafta geçerli olan katalogta birçok mutfak malzemeleri yer almakta. Gelin bu ürünleri beraber inceleyelim. İlk ürünümüz çizilmelere karşı dayanıklı Taç marka tava mi sahan seti 250 TL. Paslanmaz çelik özelliğine sahip rende 15 TL. Dikdörtgen servis tabağı 40 TL ile sizlerle. 3 fonksiyonlu manuel rondo seti 50 TL. Üçlü tencere seti 120 TL. Lav marka kulplu çay bardağı 8.50. Desenli borosilikat kupa 20 TL. Kanalıma abone olduğunuzu gördüğümde öyle mutlu oluyorum ki tekrar aynı heyecanla sizlere videolar hazırlıyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Paslanmaz ve süzgeçli French press 30 TL. 100 cc tuzluk 6.50. Paşabahçe marka tereyağlık 30 TL. Yuvarlak ve oval vera kase 13 TL. 1.2 litre termos 80 TL. 500 ml kahve bardağı 5 TL. Ürünün fiyatı sizce de uygun mu? Bu konudaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtiniz. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok mutlu oluruz.